İsmim Cemal Darbaz. Hayvancılık yapmaktayım. Yani bizim işimiz hayvancılık.
E, Cemal Bey, şimdi önümüzde bir Kurban Bayramı var. Ancak e, tabii ki son senelerde bilirsiniz ki döviz karşısında kendi paramız eriyor ve insanların da alım gücü her geçen gün düşüyor. Bu sene nedir kurbanların durumu? Var mıdır alıcısı?
Şimdi öncelikle bunu söyleyeyim. Bu idareciler ki bizi idare eder, var olduğu sürece ne insanlar et yiyebilecek, ne biz hayvan üretebileceğiz. Çünkü bunun, bunların zihniyeti insana et yedirmeme, üreticiyi de üretmemeye yönelik olduğu için böyle bir yöntem uyguladılar ve bizi batırıyorlar. Tabii doğal olarak da biz batarken e, her şey pahalı zaten. Becermedikleri için bu defa da insanlar da ne kurbanlık alabilir ne et alabilir. Ondan sonra da tabii e, üreticiyi suçlarlar. Birini öbürünü suçlarlar ve üstündeki topu atarlar. Maaşı da almaya devam ederler.
Peki bu sene nedir kurban fiyatları?
Gün aşırı zam. Gün aşırı haftada bir defa iki defa yeme zam. Ha bin boğa yeme zam yapmaz. Çünkü bin boğayı da batırıyorlar zaten. Yani devlet kendi kendini batırır. Sırf süte zam yapmasın diye, üretici bir şey kazanmasın diye baskılar, baskılar, baskılar kooperatifi de batırdı yani bin boğayı. Ha şimdi biz yani fiyat sorarsınız. Fiyat size veremem mesela. Ne için? E çünkü gün aşırı her şey değişir. Akası et konusuna gelince bu kurbanlık bu sene kalacak elimizde de zaten. Ya revadır bu. Arasınlar kasapları, hükümet edenler ve desinler ki et mesela kuzu yüz elliye kadar çıkıyordu. Düşürttüler şimdi yüz otuza. yüz otuzdan fazla almazlar. E yahu dün fiyat belli, bugün belli. Dün beş yüzlerde olan yem bugün altı yüzlerde. Her şey aynı. Allah'ın suyuna dört T L'den Güzelyurt'ta mesela, kendi bölgem içerisindeyim. dört T L'den on iki T L'ye çıktı su. En ucuz su da Güzelyurt'ta. Düşünebilirsiniz. Diğer yerlerde on sekiz liraya çıktı. En ucuz da Güzelyurt'ta çünkü bizim yeraltı sularımız da var. Bundan dolayı on ikiye verebilir. Üç misli arttı her şey. Da biz üretim yapacağız da şey, yani bu fiyatlarına bu kurbanlıkta satılmayacak. İnsanlar haklı alamazlar. Ama insanlar haklı derken alamazlar. İnsanlar da bu, bu idarecileri seçerken düşünecek. Şimdi size söyleyeyim, kurban fiyatlarında şey bir ineğin ağırlığı beş yüz kilo.
yetmişten çarptığında gelin. Biz yetmişe vereyim. beş kere de otuz beş. otuz beş bin T L bir civarında bir şey. Yani budur. Fiyat budur yani. Ee, aman aman da bir şey yok. Bir şey. Ha kuzu da kuzu aynıdır. Kuzuyu satan mesela otuz kiloluk bir kuzu. Şimdi yüz otuzdan gider. Tamam, otuz kiloluk üç, dört buçuk, beş bin T L. Yani bir kuzu. Ha, halbuki bu kuzu şimdi lazım yedi sekiz bin T L olsun. İnek de olsun elli altmış bin T L'de bu hayvancı çıkabilsin bu işin içinde. Ha kasaptaki fiyatların ayrı konuşur konu. O fiyatlar bizi bağlamaz. Çünkü o fiyatlar uçurumdur. Yani ben eğer otuz beş bin lira kazanırsam bir hayvanda, yani alırsam, kazanırsam değil. Doğdu, büyüttüm, bazlayacağım, otuz beş bin T L alacağım bütün masrafıyla beraber. Kasap da lazım yirmi az, otuz az. Yani ortak her şey. Ha cambaz varsa arada on bin de cambaz alacak. Yani sonuçta benden az alacaklar. Ha, şimdi o konu ayrı, yani o bambaşka bir şey. Ama kurbanlık konusunda şu anda ne tüketici, yani insanlar da alamaz. otuz beş bin lira kim alacak inek bazası? Eskiden gelirler alırlardı. Şu anda alamazlar. Yani ben daha inek arayanı duymadım. Bizim bölgede hiç kasaplık yok. Yani kurbanlık. Büyükbaş satan. Kuzularda yani tek tük belki bulunur altı yedi bin T L'ye iki kişi birleşirse <laughs> belki alır. Ama yani çok kötü. Ve en kötüsü ne? Şimdi bu kurbanlıklar ayrılmıştır, gösterdim size. Bu kurbanlıklar günde bir tanesini yerler, otuz tane yerler orada. Tamam, günde bir tanesini yediklerinde, tamam, çünkü bunlara önünde bırakmazsan yemi hiçbir şey olmaz. Üç günde boşanır da. Ha, günde bir tanesini yerler, iki günde bir buçuk tane gider. Yani bir ay sonra bunları yemciye vermiş olacak. Yedirdiği yemine. Onun için yani durum çok kötü. Bizi işte attılar bizi yirmi altısına. yirmi altısının dört gözüne bekleriz. Bakalım ne olacak halimiz, merak ederim.